Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar, selamünaleyküm diyorum. İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Bugün sizlerle bu muhteşem güzel bir ekmeği yapıyoruz. Tam buğdaylı, tam buğday unu karışık, chia tohumlu, keten tohumlu güzel bir ekmek yapıyoruz. Bakar mısınız, kocaman ve her yeri çok güzel pişmiş. Biraz fazla kabardı. Çok kabardığı için şuralar makinenin kenarına geldi. Yumuşacık, mis gibi kokan ekmeğimizin hemen yapılışına geçelim. Tefal makinemde yapıyorum. Sizlere ara ara böyle göstereceğim arkadaşlar. Hangi ekmekler yapılabiliyor, içinde neler yapılabiliyor. Sizler de faydalanın. Ayşe'nin Marifetli Elleriii YouTube kanalımda. Hemen tarife geçelim. Evet, şimdi hemen zaman kaybetmeden tam buğdaylı ekmeğimizin yapılışına geçelim. İlk önce sütümüzü koyalım. Bir bardak süt, bir bardak normal su. Ilıttım ben. Yarım bardak sıvı yağımız var. Bir paket mayamız var. Bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Her şeyimizi makinenin haznesine koyduk. Bir tane yumurtamızı da ekleyelim. Karıştıralım. İsterseniz 10 dakika bekletin. Ben pek bekletmiyorum. Hemen yapıyorum. Kendi ekmeğimi kendim yapıyorum arkadaşlar. Tam buğdaylı ekmek yapıyoruz bugün. Beyaz unla karışık olacak. İsteyen arkadaşlarımız çok fazla. Şöyle karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağımız var. Şöyle hemen 3 bardak beyaz unumuz var. 3 bardak da tam buğday unumuz var. Hepsini aktarıyoruz. Ben de diğer tarifte söylediğim gibi Tefal Uno markasında yapıyorum arkadaşlar. Keten tohumu içine ekliyorum. İsteğe bağlı.
Chia tohumu ekiyorum. Şöyle serpiştirdim içine birazcık. Şöyle biraz karıştırıyoruz. Kendi ekmeğinizi kendiniz yapın arkadaşlar. Hiç almayın dışarıdan. O kadar keyifli oluyor ki yapması. İstediğiniz zaman sıcacık fırından çıkmış ekmeğiniz oluyor. Saatli programını ayarlıyorsunuz. Şöyle iyice karıştıralım. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Kanalımızda hamur işlerimiz var. Bakabilirsiniz. Ekmek tarifimiz de var. Bugün de tam buğdaylı yapıyoruz. Tamamdır. Hemen fırınımıza atıyoruz. 3 saatte pişiyor arkadaşlar. Fırınımızın içine koyduk. Şöyle fişimizi takıyoruz. Şöyle yakından çekeyim size göstermek için ekranı. Bu markada varsa arkadaşlar siz de benim gibi yapabilirsiniz. Başka markada da olabilir. Bu şekilde ise fırınınız dediğim gibi 3 saat 9 dakikada pişiyor. Şöyle şu çizgi var burada, küçük bir çizgi. Bunu en alta getiriyorum. Yoğun çünkü pişmesini istiyorum. Kızarmış olarak. Burada da 1000 gramı seçiyoruz arkadaşlar. 1000'de her şey tamam. Menümüz tamam. Gramımız tamam. Pişme derecesi tamam. Start diyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş çevire çevire dinlendiriyor. Kendisi ekşiyor. Böyle ekşi mayalı çok güzel bir ekmeğimiz oluyor. Ara ara göstereceğim size.
Ekmeğimiz fırından çıktı arkadaşlar. Tam buğday ekmeğimiz. Biraz soğumasını bekledim. Çok sıcak olunca kesemiyorum. Şimdi dilimlere ayıralım. İç dokusunu size göstermek istiyorum. Bakın ilk parçamız ne kadar güzel. Yumuşacık. Şöyle kenara koyalım. Şöyle göstereyim şunları. Yumuşacık, puf puf oldu. Bakın ne kadar güzel olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugün yaptığımız chia tohumlu, keten tohumlu, tam buğday unu karışık bir ekmeğimiz oldu. Ben çok seviyorum, tüketiyorum, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sizler de yapın. Bugünkü tarifimiz bitti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler diliyorum.